ÖrgüTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi her yerde kullanabileceğiniz bu kordonların nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunu bazı aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Bir şeyleri süslemek için kullanabilirsiniz. Veya bir çantanın kulbu olarak da kullanabilirsiniz. Hazır olarak da bunlar zaten karşınıza mutlaka çıkıyor. Ben bunu tığ işi olarak göstereceğim. Tığla yapılan cinsini göstereceğim. Ben bunu bir eteği süslemekte kullanmıştım. O eteğin videosu isterseniz yukarıda duruyor. Ona tıklayarak o eteği de izleyebilirsiniz. Şöyle katlayarak fiyonklu bir şekilde kullanmıştım ben bunu. Her türlü kullanıma uygun. Şişle de yapılıyor ama ben tığla yapacağım. Şimdi ilk olarak nasıl bir ip kullanacaksanız onu almanız gerekiyor ve 3 numaralı tığ kullanıyorum. Sağlam olmasını istiyorsanız kalın bir ip kullanın. Mesela benim bu ipim daha ince, bu ip daha kalın. Ben kalınla göstereceğim. Şöyle dolaştırarak bir tane başlangıç yapıyorum. Sonrasında 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve hemen dibindeki zincirin içinden geçirerek bir tane çıkarıyorum. Sonra onun yanındaki zincire geçirerek oradan da bir tane çıkarıyorum. Bunları tığdan bırakıp ilk başlangıcımı çıkartmadan onun içinden örüyorum. Onun yanındakini geçirip onu örüyorum. Baştakini örüyorum. Hepsini yine bırakıyorum. Şu baştaki kalıyor. Onu tekrar örüyorum. Yandakini alıyorum. Onu örüyorum. Baştakini yine tığın içinden geçirerek örüyorum. Bunları kaçırmamaya özen gösterin. Şöyle tutun sıkıca. Hep aynı şeyi baştakini örüyorum. Yandakini alıyorum. Onu örüyorum. En baştakini alıyorum. Onu örüyorum. Tekrar yavaş göstereyim. Kızmayın. En baştaki kalıyor. Alıp örüyorum. Yandakini alıp örüyorum. Baştakini alıyorum. Örüyorum. Bir kez daha bıraktım. Baştakini aldım. Ördüm. Yanındakini aldım. Ördüm. Şu baştakini alarak bunu da ördüm. Bunu işlemi istediğiniz uzunluğa bu kordon gelene kadar devam ettirin ve bu ördükçe şöyle yuvarlanıyor ve yuvarlak kordon haline geliyor. Zaten yuvarlanmaya başladı. Hepsi bittikten sonra diyelim ki bu kordon bana yeter diyorsanız hepsini birden geçirip kapatın ve bir zincir çekin. Sonra şu başlangıçları da tığla içeriden saklayın. Mesela ben buraları sakladım. Göründüğü gibi ortada bir kötü bir görüntü yok. İp parçaları yok. Yüz yuvarlak. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olun ve bunu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve isteklerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.